Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Ben Selim. Küçük yaşta annemi kaybetmiştik ve babam ikinci evliliğini yapmıştı. Üvey annem hem bana hem de kardeşlerime hiç iyi davranmıyordu. Ablalarımı sorunlu adamlarla evlendirdi, babam da her zaman onun sözünü dinliyordu. Ben ise ailenin en küçük çocuğuydum ve henüz yaşıtlarıma göre küçüktüm ama evlilik konuları evde konuşulmaya başlamıştı. Komşumuzun bir kızı vardı, Seher. Fiziksel olarak beni çekmiyordu ama üvey annemin zorlamasıyla onunla evlenme kararı aldık. Seher iyi bir insandı ama dış görünüşü beni hiç etkilemiyordu. Başta onunla aynı çatı altında yaşamaya başlayınca bu sorunun zamanla düzeleceğini düşündüm. Ancak evlendikten sonra bile gözlerim hep başkalarına kayıyordu. Üstelik Seher benden beş yaş büyüktü ve bu yaş farkı beni ondan daha da soğutuyordu. Evliliğimizin ilk yıllarında Seher'in bazı kadınsal sağlık sorunları vardı. Bu yüzden aramızdaki bağ tam anlamıyla güçlü değildi. Ancak genç olduğum için bu durum o dönem beni fazla rahatsız etmiyordu. İki yılın sonunda bir kızımız oldu. Adını Reyhan koyduk. Seher'in tekrar hamile kalma ihtimali olmadığından Reyhan tek çocuğumuz olarak büyüdü. Seher iyi bir eşti ama kendi yetersizlikleri yüzünden benim ihtiyaçlarımı tam anlamıyla karşılayamıyordu. Zamanla Reyhan büyüdü ve ben de aileye olan bağlılığım yüzünden Seher'den ayrılamıyordum. Yaşım ilerledikçe Seher'in bana karşı olan eksikliği daha fazla gözüme batmaya başladı. Spor yapıyordum ve iyi bir fiziğe sahip olmuştum. Aramızdaki yaş farkı da artık iyice belirgin hale gelmişti. Seher, doğumdan sonra daha da kilo almış ve dış görünüşüne hiç dikkat etmemeye başlamıştı. Bu da benim ondan iyice uzaklaşmama neden oldu. Reyhan, üniversiteye başladığında daha çok onunla vakit geçiriyordum. Bir gün Reyhan'ı okuldan alırken yanındaki arkadaşı Elmas ile tanıştım. Elmas, dikkat çekici renkli gözleriyle ilgimi çekmişti. Ama yaşça kızımdan küçük olduğu için kendimi ona karşı soğuk tutmaya çalıştım. Ancak bir gün işten döndüğümde Elmas'ı evimizde görünce onu baştan aşağı süzmeye başladım. Orta boyluydu, biraz kiloluydu ve önceki buluşmalarımızda gözlemlediğim kadarıyla oldukça güzeldi. Bir süre sonra Elmas'ı kafamdan atamaz oldum. Reyhan ile konuşarak onun hakkında daha fazla bilgi toplamaya çalıştım. Elmas'ın maddi durumu pek iyi değildi ve okul harçlarını ödeyebilmek için çalışıyordu. Bu bilgi kafamda bir fikir oluşturdu. Bir gün Elmas'ı eve bırakmayı teklif ettim ve yol boyunca ona daha fazla yaklaşmaya başladım. Elmas'ı eve bıraktığım o gece ona karşı dayanamayarak onu bir ara sokakta durdurup ona yaklaştım.
Elmas korkmuştu ama sessiz kalması için ona maddi yardım teklif ettim. O da çaresizlikten kabul etti. O günden sonra Elmas ile gizli bir ilişkiye başladık. Maddi olarak ona destek sağlıyordum ve bu süreçte aramızdaki bağ daha da güçlendi. Seher, durumun farkında bile değildi çünkü Elmas bizim evde sık sık bulunuyor ve Reyhan ile yakın arkadaş olarak zaman geçiriyordu. Ancak zaman geçtikçe Elmas benden daha fazla para talep etmeye başladı. Onun taleplerini karşıladım ama bir süre sonra sıkılmaya başladım. Üniversite harcını geciktirmeye başladım ve Elmas beni tehdit etti. Eğer ödemeyi yapmazsam her şeyi Seher ve Reyhan'a anlatacağını söyledi. Ben de ona elindeki fotoğraflar ve videolarla tehdit ederek sessiz kalmasını sağladım. Elmas bu duruma gözyaşları içinde boyun eğdi ve ilişkimiz bu şekilde devam etti. Elmas artık fazla direnmeden ne zaman çağırdıysam yanıma geliyordu. Ben de ona az miktarda para vererek bu ilişkiden çıkar sağlamaya devam ediyordum. Ancak bir süre sonra Reyhan'ın eskisi gibi neşeli olmadığını fark ettim. Kızımla çok yakın bir ilişkim vardı, bu yüzden ona neden üzgün olduğunu sordum. Reyhan, Elmas'ın artık üniversiteye gelmediğini ve aralarındaki iletişimi kestiğini söyledi. Bu beni şaşırtmıştı çünkü Elmas bana hiç böyle bir şey söylememişti. O an Reyhan'a moral vererek dostlukların sona erip yerlerini yeni dostlukların alacağını söyledim. Elmas'ın Reyhan'la bağlantısını tamamen kopardığını öğrendiğimde içim biraz rahatladı. Artık her şeyin sır olarak kalacağından emindim. Elmas ile daha sık görüşmeye başladım ve onun yaşadığı durumu tamamen görmezden geldim. Kızımla ilgilenmem gerekirken her fırsatta Elmas'a yakınlaşmaya çalışıyordum. Bir gün Seher, Reyhan'ın değiştiğini ve biriyle ilişkisi olduğunu düşündüğünü söyledi. Başta Seher'in basit bir kuruntu yaptığını düşündüm çünkü Seher fazlasıyla saf bir kadındı. Onun bu sözlerini ciddiye almadım. O sıralar aklım tamamen Elmas ile olan randevularımdaydı. Ancak birkaç gün sonra Reyhan'ın geç saatlerde eve geldiğini ve sabah erkenden evden çıktığını fark ettim. Reyhan ile tekrar konuştuğumda hala Elmas yüzünden moralinin bozuk olduğunu söyledi. Kızım benim için her şeyden önemliydi. Bu yüzden Elmas'la konuşup Reyhan'ın moralini düzeltmek için yeniden onunla iletişim kurmasını söyledim. Elmas, Reyhan'la yeniden iletişim kurarsa bir an önce ağzından bir şeyler kaçırabileceğini söyledi. Elmas'ın tehditlerinden sıkıldığım için ona yine elindeki fotoğrafları hatırlattım ve bu fotoğrafların yayılmasını istemiyorsa dediklerimi yapması gerektiğini söyledim. Elmas tehditlerimden sonra Reyhan'ı arayarak onunla dışarı çıkmak için buluşma ayarladı. Ben de kızımın sorunlarının çözüleceğini düşündüm. Ancak Elmas bu hizmeti karşılığında daha fazla para talep etmeye başladı. Ben de kabul ettim. Bir süre sonra Elmas'ın davranışları değişti. Artık eskisi kadar korkmuyordu. Hatta gözlerinde bir tür memnuniyet vardı. Ancak Reyhan'ın hala eskisi gibi olmadığını fark ettim. Bir gün Elmas'la konuşarak Reyhan'ın durumundan haberdar olup olmadığını sordum.
Elmas bir şey bilmediğini ama Reyhan'ın artık eskisi gibi onunla yakın olmadığını söyledi. Bu durum beni rahatsız etti. Seher'in daha önce bana söylediklerini hatırladım ve Reyhan'ın gerçekten bir erkekle ilişki içinde olabileceğinden şüphelendim. Seher'e tekrar Reyhan'ın durumunu sordum. Seher, Reyhan'ın bir erkekle ilişki yaşadığını ama aralarındaki durumun pek iyi olmadığını söyledi. Bu haberi aldığımda öfkeden deliye döndüm. Kızımın bir erkek için gözyaşı dökmesine dayanamazdım. Bu dönemde kendimi Elmas'la olan ilişkimle avutmaya çalışıyordum. Fakat Elmas artık sürekli yalvararak beni hayatından çıkarmamı ve kendi yoluna gitmesine izin vermemi istiyordu. Onu tehdit etmiştim. Evlenirse tüm fotoğraflarını ve videolarını kocasına göndereceğimi söylemiştim. Elmas'ın hayatını mahvediyordum. Oysa o kızım yaşındaydı. Bir gün Elmas telefonla konuşurken Reyhan'ın adını sık sık anmaya başladığını fark ettim. Ondan gerçeği öğrenmek için baskı yaptım. Elmas sonunda Reyhan'ın bir erkekle ilişkisi olduğunu ve o sırada onun evinde kaldığını itiraf etti. Bu sözleri gözlerinde bir tür keyif ile söylemişti. Öfkemden deliye dönmüş, neredeyse katil olacak hale gelmiştim. O an Elmas'tan o çocuğun adresini aldım ve hemen oraya gittim. Reyhan'a defalarca mesaj attım ama cevap vermedi. Sonunda ona o evin önünde olduğumu söyleyen bir mesaj gönderdim. Uzun süre beklememe rağmen ne bir yanıt aldım ne de Reyhan dışarı çıktı. Ertesi sabah Reyhan evden çıkarken onu durdurdum ve dün gece nerede olduğunu sordum. Reyhan ağlayarak yanıt verdi. Onu zorlamamaya karar verdim ve Elmas'ın yalan söylediğini düşündüm. O günden sonra Elmas'a daha az gitmeye başladım. Reyhan'la ilgili içimdeki acı beni kendi zevklerimin peşinden koşmaktan alıkoyuyordu. Birkaç gün sonra tanımadığım bir numaradan telefonuma birkaç fotoğraf ve video geldi. Fotoğrafları açar açmaz kalbime bıçak saplanmış gibi hissettim. Kızım Reyhan'ın bir erkekle çekilmiş fotoğraflarıydı. Adamın yüzü bulanıktı ama Reyhan'ın yüzü tamamen netti. Mesajda, istenilen parayı ödemezsem bu görüntülerin herkese yayılacağı yazıyordu. İlk aklıma gelen bu işin arkasında Elmas'ın olabileceğiydi. Ona olanlar için intikam almak istemiş olabileceğini düşündüm. Hemen Elmas'ı arayıp bir buluşma ayarladım. Elmas yanıma oturur oturmaz ona bir tokat attım ve neden benim onurumu zedelediğini sordum. Elmas gözyaşları içinde bu durumla ilgisinin olmadığını söylüyordu. Reyhan'ın fotoğraflarını gözlerinin önüne tuttum ve "Bunu sen mi yaptın?" diye sordum. Elmas bu suçlamayı yalanladı. O gün Elmas'ın masum olduğuna inandım. Çünkü uzun zamandır onunla birlikteydim ve artık neyin yalan neyin doğru olduğunu ayırt edebiliyordum. Olayın aslını öğrenmek için Reyhan'la konuşmaya karar verdim. Kızım nihayet bana her şeyi anlattı. Üniversitede Hadi adında bir gençle tanışmıştı. Başta Hadi'nin niyeti ciddi gibi görünüyordu.
Reyhan da hayatında hiç böyle bir ilgi görmediği için ona güvenmiş ve aşık olmuştu. Ancak bir süre sonra Hadi, Reyhan'dan fiziksel ilişki talep etmişti. Reyhan, başta bunu reddetse de Hadi'nin tehditleri karşısında korkmuş ve onun isteklerine boyun eğmek zorunda kalmıştı. Hadi, Reyhan'ın güvenini kötüye kullanarak onu tamamen kontrolü altına almıştı. Reyhan, bununla kalmayıp Hadi'nin kendisini hem maddi hem de manevi olarak istismar ettiğini anlattı. Reyhan'ın anlattıklarını Seher'le paylaştım ve o da kızımız için çok endişelendi. O günden sonra Reyhan'ı yalnız başına üniversiteye göndermedim. Her gittiği yere ben eşlik ediyordum. Bir gün üniversiteye onu almaya gittiğimde Reyhan'ı bir erkekle tartışırken gördüm. Hemen yanlarına gittim ve adama saldırmak istedim. Fakat adam elimi sertçe tuttu. O anda fark ettim ki karşımda duran genç adeta bana benziyordu. Onunla konuşarak para teklif ettim, kızımı rahat bırakmasını istedim. Ancak o, sözümü bitirmeden bana bir ultrason görüntüsü uzattı. O an dünya başıma yıkıldı ve büyük bir şok geçirerek hastaneye kaldırıldım. Bir hafta boyunca yoğun bakımda kaldım ve geçirdiğim kalp krizi yüzünden hastanede tedavi gördüm. Hastaneden taburcu olduğumda Reyhan'la yüzleştim ve ondan gerçeği öğrenmek istedim. Reyhan hamileydi ve bu durumu benden gizliyordu. O pısırık adam hala kızımı bırakmamıştı. Reyhan'dan hamile olduğunu kimseye, özellikle de annesine söylememesini rica ettim. Reyhan'ı kurtarmak için o adamla bir kez daha yüzleştim. Kızımın onurunu korumak ve doğacak çocuğa bir baba bulmak adına onun Reyhan'la evlenmesini istedim. Ancak o bana bazı fotoğraflar gösterdi. Fotoğraflarda birkaç başka adamla birlikteydi ve bana bu çocuğun babası olduğundan emin olup olmadığımı sordu. Duyduklarım karşısında şok oldum ve hemen kızımı o adamdan uzaklaştırmaya karar verdim. Reyhan'ı bir doktora götürdüm ve hamileliğine son verdirdim. Bu olay Reyhan'ın ruh halini daha da kötüleştirdi ve üniversiteyi bırakarak eve kapanmıştı. O dönem Elmas'tan haber almamıştım ama Reyhan'ın durumunu gördükçe ona yaptıklarımı düşündüm. Reyhan'ın başına gelenlerin, Elmas'a yaptığım şeylerin bir bedeli olduğunu anladım. Kendi nefsimin peşinden gitmemin bedelini kızım ödüyordu. Bir süre sonra Elmas'a mesaj atarak Reyhan'ın yanına gelmesini istedim. Ona tüm video ve fotoğrafları sileceğime dair söz verdim. Elmas kısa süre içinde Reyhan'ın yanına geldi. Reyhan ile vakit geçirdikten sonra onunla yalnız kaldım. Elmas'a evlenip evlenmediğini sordum. O da gözyaşları içinde ona verdiğim zararlar yüzünden tedavi gördüğünü, artık kimsenin onunla evlenmek istemediğini anlattı.
O sırada Seher'in tüm konuşmalarımızı duyduğunu fark ettim. Elindeki bardak yere düşmüştü ve bizi dinlediğini anlamıştım. Elmas'ı evden gönderdikten sonra Seher ile oturup her şeyi konuştum. Ona, Elmas ile aramızda geçen tüm olayları anlattım ve ona ihanet ettiğimi itiraf ettim. Seher duyduklarına o kadar şok olmuştu ki gözlerinden bir damla bile yaş akmadı. Sadece hiçbir şey bir erkeğin ailesine sırt çevirmesini haklı çıkarmaz, dedi. O gece Seher evden ayrıldı ve ben Reyhan'la yalnız kaldım. Reyhan ise yaşadığı travmalar nedeniyle aldığı ilaçlar yüzünden sürekli uyuyordu. Hala o fotoğrafları elinde tutan adam beni sürekli para talep ederek tehdit ediyordu. Seher ise sadece Reyhan'a bakmak için eve geliyor, sonra annesinin evine dönüyordu. Elmas, Reyhan'ın ruh haline iyi gelmişti ve onun yanında olarak kızımın biraz toparlanmasına yardımcı olmuştu. Ancak o adam Reyhan'ın karşısına tekrar çıktığında kızım yeniden bir şok geçirdi. Bunun üzerine artık daha fazla dayanamayıp adamı polise şikayet ettim. Şikayetimin ciddiyetini anlayınca sonunda adamı yakalattım. Bu, kızım için yaptığım en küçük ama en önemli iyilikti. Bu olaylardan sonra Elmas'a bir daha asla yaklaşmadım. Ona okula geri dönmesi ve harç parasını ödemeyi teklif ettim ama Elmas bunu reddetti. Bir keresinde tehditlerim yüzünden birçok fırsatını kaybettiğini, şimdi ise Reyhan'ın da benzer bir duruma düştüğü için benim vicdan azabı çektiğimi söyledi. Elmas bana zaman geçse bile bazı yaraların hep açık kalacağını hatırlattı. Reyhan da Elmas gibi bazı sağlık sorunları yaşamaya başlamıştı. Özellikle hamileliğini sonlandırdığı için doktorlar artık bir daha anne olamayacağını söylemişti. Seher ise çok uzun bir süre ortalıkta görünmedi. Onun eksikliğini derinden hissettim çünkü aslında onun varlığına alışmıştım. Nihayet gururumu bir kenara bırakarak Seher'in annesinin evine gittim ve herkesin önünde ondan özür diledim. Özel olarak da ona hayatımda asla bir daha böyle bir hata yapmayacağıma dair söz verdim. Seher başta bana güvenmekte zorlandı ama ısrarımı görünce sonunda geri döndü. Elmas, tedavisini tamamladıktan sonra biriyle evlendi. Bana bu haberi verdiğinde ondan geçmişte yaptığım hatalar için bir kez daha özür diledim ve beni affetmesini istedim. Reyhan ise yaşadığı olaylardan sonra daha iyi hissetmeye başlamıştı. O da tedavi gördüğü klinikte bir doktorla tanıştı ve o doktor Reyhan'ın geçmişini bilmesine rağmen ona karşı dürüst ve sevgi doluydu. Kısa bir süre sonra bu doktor Reyhan'a evlenme teklifi etti ve kızım nihayet mutlu bir hayata adım attı. Sonunda Seher ile aramızdaki sorunları aşmayı başardık. Artık onunla birlikte hayatın küçük detaylarının tadını çıkarıyor ve geçmişin acı hatıralarından uzaklaşmaya çalışıyorduk.
Reyhan'ın mutlu bir evliliğe adım atması benim içimdeki tüm endişeleri sona erdirmişti. Tüm bu olaylardan sonra yaptığım hatalar için tövbe ettim ve hayatta kimseye haksızlık etmemeye karar verdim. Çünkü anladım ki başkalarına nasıl davranırsak bir gün aynı şeyler bizim de başımıza gelebilir. Seher ile beraber geçmişin izlerini silmek ve yeni bir sayfa açmak için daha sakin ve huzurlu bir yerde yaşamaya karar verdik. Reyhan'ın yaşadığı olaylardan sonra bile o genç adamdan şikayetimi geri çekerek onun da bir şans daha kazanmasını sağladım. O da hatalarını kabul ederek değişmeye söz verdi. Şimdi o zor zamanların üzerinden on iki yıl geçti ve ben Seher ile birlikte birbirimize saygı ve sevgiyle yaşamaya devam ediyoruz. Reyhan ise kocasıyla mutlu bir hayat sürdürüyor ve Elmas, Reyhan'ın en yakın arkadaşı olarak hayatımızda kalmaya devam ediyor. Bu yaşadıklarım bana büyük bir ders verdi. Artık tüm davranışlarıma dikkat ediyor, kimseye zarar vermemeye çalışıyorum. Çünkü biliyorum ki yaptığımız her şey bir gün bize geri döner.
Hikayenin sonu, umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz.